Hazreti Nuh Aleyhisselam dedi ki مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. Size ne oluyor da Allah'a karşı saygı bile duymuyorsunuz? Halbuki o, o sizleri yaratmıştır. Bizleri yaratan, içinde var olduğumuz bu sistemi, bu hayatı var eden Cenab-ı Hakk'a karşı, onun var edicisine karşı saygıyla eğiliyoruz. Bizim bu yaptığımızı körü körüne bağlılık yahut görmediği şeylere tapınma gibi algılayanlar, önlerinde duran sistemi tahlil etmemekte, anlamamakta veya onu sebep-sonuç ilişkisi içerisinde incelememekte ve böyle devam ettirdikleri anlayışlarını da ne, nasıl oluyorsa ilmi olarak takdim ediyorlar. Hangi laboratuvarda, dünyanın hangi yerinde, hangi bilimsel, hangi ilmi ortamda herhangi bir şeyin kendiliğinden var edildiği, kendiliğinden ortaya çıktığı iddia edilebilir? Hangi değişken veya hangi değişiklik öylesine gerçekleşmiştir diye iddia edilebilir? Bu hangi ilmi kurumda kabul edilebilir bir şeydir? Mevcut bir nizamı, önümüzde duran mevcut bir sistemi var edicisiyle ilişkilendirmek en tabii ve en temel akli bir zorunluluktur. Bunu görmezden gelenler bu husus öylesine oluşuvermiştir diye yahut bunu hiç nasıl oluştuğunu görmedimse şu anda oluşumun neticesiyle de alakalı değilim demek ne kadar ilmi olabilir? Sen bu sistemin nasıl oluştuğunu görmemiş olabilirsin. Ama karşında duran oluşmuş, hali hazırda çalışan bir nizam var. Gerçekleşmiş, ortaya çıkmış. Varoluş var. Bu varoluşu yok sayamazsın. Bu varoluşun muhdisini, var edicisini görmezden gelemezsin. Sebebi araştırmayan, sebebi görmezden gelen anlayış sözüm ona ilmi oluyor. Yahu bu nizamı kim var etmişse ona saygı duyuyorum, ona hayranlıkla bağlanıyorum diyen anlayış ise körü körüne bir yaklaşım sergilemiş oluyor. Bu nasıl bir akli şey olabilir? Yani düşünün ki hakim soruyor, senin parmak izin var silahların üzerinde. Adam cevap veriyor, diyor ki olabilir. Rüzgar esmiş olabilir. Bir şekilde kendiliğinden o izler orada belirmiş olabilir. Bu yaklaşım ilmi oluyor. Ama bu söz konusu zatın parmaklarındaki iz kendiliğinden gerçekleşmiş oluyor. O şekil kendiliğinden gerçekleşmiş oluyor. Buna ilmi deniyor. Buna ilmi denmez. Bu mevcudu, bu önünde duran, esasen kendi varlığı da bunun içindedir. Kendi hayatı da, çünkü o kendi hayatı, hayatını yaratmış değil ve içinde bulunduğu sistemi de yaratmış değil. Bunun var edicisini görmezden gelmek üzere yaptığı safsatadan ibaret. Onunki ilmi olur da, onunki akli olur da görmezden gelen, yok sayan, küfreden, üstünü örteninki akli oluyor. Halbuki kendi yaşadığı hayatın içerisindeki bu sınırlı, bu küçük dar alanda hiçbir şeyi kendiliğinden varoluşuna müsaade etmiyor. Hiçbir şeyi sebep-sonuç ilişkisi dışında izah etmeye kalkmıyor.
Ama onun zerre kadar kalacağı bu makro planda, yani bütün bir evrendeki nizamı görmezden gelmeyi nedense tercih ediyor. Kendi varlığının kaynağını izah etmeyi görmezden gelmeyi tercih ediyor. Elinin camda bıraktığı izi yüzde yüz kanıt kabul ediyor. Parmağındaki o şeklin kendisini ise kendiliğinden oluşmuş kabul etmeyi yeğliyor. Bu nasıl bir akıl ediş, bu nasıl bir akli yaklaşım olur? Allah'tır gökleri ve yeri tutan. Bizler göklerin ve yerin nizam içerisinde tutunduğuna tanıkız. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Cenab-ı Hak sadece tutanı bize adını veriyor. Bunun bir tutucusu olması gerektiği hususunda da bizde en küçük bir şüphe yok. Kimdir tutan dediğimizde Cenab-ı Hak ayette İnna Allaha muhakkak ki Allah'tır, başkası değil. İnnehu kâne halîmen gafûrâ. Bu denli egemen ve bu denli bütün bir nizama kahhar olan, yani her yönüyle kahrı altında tutan Cenab-ı Hak kullarının kayıtsızlığına, hatta saygısızlığına karşı hilim ile muamele ediyor. Yani zaman tanıyor, acele etmiyor cezalandırmakta ve vakti zamanı gelir de tövbe edecek olurlarsa onları bağışlamayı kabul ediyor. Bağışlamak için Cenab-ı Hak onlara kapı aralıyor.